Bak şimdi seyret bak Azim bak bak bak. Amına koyayım hayret lan pas attı amına koyayım.
Bu çocuğu ya.
Tamam geçin geçin abi geçin çabuk. Hiç sevinmeyin.
Geç abi geç geç.
Elemanın beyni pasa bastı amına koyayım.
Çevireceğiz çevireceğiz. Ben inanıyorum.
<laughs> Ben zərrə inanmıyorum.
Amına koyayım şu pası. Niye bana atıyorsun?
Dönem de. Bak şimdi bak. Elemanın beyin fonksiyonları şey kanka bak.
Abi adamın adamın şeye bakar mısın?
Şeref.
Adamın botun kestiği pasa bak, bizimki önündekini şey yapamıyor ya.
Serdar onu indir lan.
Yukarı iste abi, yukarıdaki. Kim konuşuyor lan arkada?
Erken abim ya. Erken kalktın ama olsun.
Erkən kalktın ama olsun. Ali, səsin gəlmir, susturmusan. Ali içib gəlmisən deyəsən sən öl. Ya da iftarda çox yemisən.
Bana ne kilitledi lan onu?
Çevireceğiz abi. Devam işte bak. Şunları verin bana, ben attıracağım bu çocuğa bak. Ben bu çocuğa bu golleri attıracağım bak.
Hı.
Çevireceğiz. Topu buraya, yukarıya doğru.
Çox bambula. Gör saat dörd ikidir.
İstesin biri amına koymuş topu.
Bilərək ona verdim ki, istəyirsin topu. Oradan da bana göndəresin diye. Ah be.
Ya abi.
Güzel güzel güzel. Açıyorum ortaya.
Aç aç aç. Atlayamıyorum ki, atlayamıyorum amına koyayım. Ondan sonra nasıl vuramadım be?
Topu bana nasıl veremiyor abi? Abi sikeceğim ama yani ya.
Ne?
Ya şuna yapabileceğimiz bir şey yok ki abi. Şuna ne yapabilirsin yani?
Asim çox gedirsən sağa sola özüm ölüm.
At ortaya.
Defansı demirəm, sağa sola deyirəm. Qanada gedirsən, orta sahasan sən.
Yukarıdan.
Kanka sadece git. Araya atma.
Orospu çocukları.
Ben diyorum abi attıracağız bak. Kapa dört sıfırdan dört üç yaptık hadi beyler.
Aşırı stresli şu an bunlar. Kullanmamız lazım o stresi.
Amına koyayım faul.
Faul, faul.
Verdi verdi. Nereye atıyorsun amına koyayım ya?
Oğlum nereye attı topu?
Bekle geçeyim. Ver. Tamam.
Vur bir daha.
Amına koyayım.
Güzel, devam.
Bu pası da bak başka bir yerde bulamazsın. <laughs>
Oğlum kime attın o topu orada ya?
Amına koyayım o nasıl bir kafa ya? Nasıl bir kafa ya?
Azim dışında şu an kafacımız yok ki.
Aa, benim burnumla vuruyorum ben. Kafa vurmuyorum biliyorsun. <laughs> Kardeşim.
İşte sen Tivor'la İsmail olduğu için sen burnunla vuruyorsun.
Evet. A A A.
Çok fena sıçtı abi adamlar.
Al lan topu.
Kullanalım hadi. Oğlum
Oğlum
A A A
alsanız ama.
şu adama R bir yapın ya.
A A A O O O O.
O şuta basanın şut götüne girsin tuşu.
E E E
Haberi olsun.
Acıttı biraz kanka da neyse.
E E E. Amına koy.
Ananı avradını.
Helal be. İstedim topu yukarı.
Sa- Veli sen Serdar'la full ver verkaç yapsan var ya müthiş olur.
Arka.
Aynen öyle. Ah be Veli.
Azim o top geçseydi ama var ya. Oturup böyle ağlardım.
Geçseydi işte.
Top geçse hero'ydun, şimdi zero'sun karşı.
Sizin ikinizin orada kanka verkaç yapıp bana orta açmanız lazım aslında, biliyor musun? Ananı sikeyim.
Benim hatam. Özür dilerim. Bana yazar maç.
Devam devam devam, bir şey olmaz, devam. Yukarı abi. Faul yok mu hakem?
Abi.
Kanka geriye dön. Olur. Olur. Qəşəng. Çok iyi.
Vur. İşte ya bu ya.
Devam. Qəşəng qəşəng devam. Onu yapma.
Oğlum.
Elə pas atma, gerek yoktu o kadar yaxından.
Şu karıya dikkat edin abi. Karı iyi oynuyor. Az sıçtık ama.
Abi yani.
Her şuttan önce bol roll yapıyor şerefsiz ya.
Geçmiyoruz bu çocuğu top. Hay ananı sikeyim, yine düştü şunun önüne top. Vur Ali. Yes! Mına kodumun evlatları. İsteyende adam kim oynuyorsunuz ya sen öl.
Ha?
Devam. Çizginizi bozmayın beyler. Aynı oyundan devam. Asım ben niye görmedim ala
Oğlum.
Güzel güzel.
orada? Vur.
Gol.
Abi.
Devam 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 devam.
Abi siz bana açın, buradan biz atacağız bak, söylüyoruz size.
Bunlar sıçtı abi. Bunlar sıçtılar abi.
Yukarısı güzel.
Geri alsın bana. Allah. Helal lan sana.
Uh.
Abi bu çocuk oynuyor, istediğinde oynuyor amına koyayım da işte.
dört sıfırdan altı beş. Amına koyduğumun çocukları sizi.
Beyler sözüm söz. Hepiniz iPhone alacağım, bu maçı kazanırsın. <laughs>
Ne, ne söz verdin lan, ben duymadım.
Boş ver duyma kanka.
Sö- ne dedi lan bu Serdar?
Ne?
Ne dedi, ne söz verdi bu?
Ne verdi?
Yo hiçbir şey vermedim oğlum, hatırlamıyorum.
Oğlum ben ne dedim?
Boş ver.
Hepinize bir şişe bir şey dedi ama.
Hayır, ben size ben size söz verdim. Ben dedim ki bu şu topları yukarı verin dedim.
Bak gülüyoruz, bak gülüyoruz. Bekleyin abi. Bekleyin abi, maç bitsin sonra gülelim.
Tamam, şu topları yukarı verin atacağız dedim abi. Bak.
Şu maç bitsin abi be.
Aha.
Koş Serdar.
Yürü yürü.
Asım takmaya bırak. Helal.
Maç bitti kardeşim.
Amına kodumun evlatları girsin alayınıza bu.
Oğlum beş asist yaptım galiba, biliyor musun? Babalar sözlerini tutar beyler.
Veli.
Ben ne dedim size? Ben ne dedim size?
Veli.
Heh.
Ali diyor ki Veli abiye selam söyle diyor.
Aleykümselam.
<laughs>
Kriz geçirdik de maçı çevirdik kardeşim. Serdar, Serdar abi sana dua etsin, öyle söyle sen de onu, tamam mı? Serdar abiyle sen de dua edecekmişsin de.
Harbiden oğlum Serdar kurtardı maçı. Kimse kusura bakmasın ama Serdar'ın ortaları olmasa buraya kadar gelemezdik.
Buralara gelmek kolay olmadı Can Polat. Çok çile çektik.
Neredeyim lan ben? Ha, kendimi göremedim oğlum.
Yukarıdasın da ben de seni aramaya çalışıyorum.
Hayır şeyden göremedim. Sarı kart şeyi çıktı ya.
Gel abi. İndir. Aa, bir gol atmak istedim. Şu piçleri ama.
Adamları ama ne strese soktuk be.
Offside.
Helal olsun oğlum.
Efendim?
yedi tane gol.
Gel yukarı.
Ne?
Yukarı yukarı. Tam böyle.
E G S para baba.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim Serdar, orada e, seni azimle seni
on beş on.
Yukarı.
kaçırtmaya düşünmek istemiştim de.
Atarım ben ya.
Al kanka.
Pazartesi günü atarım yola çıkmadan önce.
Bir gol daha hadi be. Hadi be.
Güzel be güzel neyse. O, oğlum atarız atarız.
Kanka korneri ben atayım ben. Bana salsana korneri, ben atacağım. Sen içeri geç. Dönüşte falan bir şey olur, gol atarsın belki.
Vur. Amına koyayım.
Neyse baba. Çık artık çık amına koyayım. Beyler elitlik hayırlı olsun.
Kanka buna edit yaparsın ya.
Of.
Ben bunu e, tüm maçı kaydedeceğim abi.
Oğlum on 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 amına koyayım.
Ben son